Herkese merhabalar arkadaşlarım. Yine bir combo video ile yeniden karşınızdayım canlarım. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Dersler, yazılılar, okul nasıl gidiyor? Umarım her şey yolundadır diyerek hızlıca videoma bir giriş yapıyorum. Bu video bir H and M alışveriş videomdur arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki H and M'le bizim ne işimiz olur? H and M'de oyuncak mı satılıyor diyeceksiniz. Hayır. Kılık kıyafet mi göstereceksin bize? Ne almış olabilirsin ki oradan? Ancak alsan alsan işimize yarayacak olan ne vardır diyeceksiniz. E, taç, toka, kostüm belki onlar olabilir ama onlar yok arkadaşlarım. Bu poşet içinde ne var biliyor musunuz? Barbie bebeklerim, lol bebeklerim ve oh, çok özür dilerim. Slime yapımında bana yardımcı olacak muhteşem güzel malzemeler, aksesuarlar var canlarım. Hadi bakalım şu bebeklerimi tekrar oh, toparlayarak videoma devam ediyorum. Bekleyin, hemen geliyorum. Dıt. Ve işte yine lol bebeklerim karşınızda. Sanki bir dondurma kasesinde gibi görünüyorlar değil mi arkadaşlarım? Rengarenkler, kaşığı daldırıp daldırıp yiyesim var arkadaşlarım. Şunların tatlışlığına bakar mısınız? Hepsi birbirinden güzel. Evet, neden bunları gösterdim? Neden Barbie'ler burada? Ve neden slime'dan bahsettim arkadaşlarım? Slime yapımında kullanmak için bir malzeme var. Evet, H and M'de. İnanmayacaksınız değil mi? Biraz sonra göstereceğim. Ve lol bebeklerim için muhteşem güzel bir ürün var. H and M poşetinde ve Barbie bebeklerim yakında bir seyahate çıkacaklarmış arkadaşlar. Günlerdir aralarında plan yapıp duruyor. Ama onlar seyahate çıkarken eşyalarını neye dolduracaklar? Bir bavula ihtiyaçları var. İşte o da H and M poşetimin içinde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Barbie bebeklerim, lol bebeklerim ve slime yapımında kullanmak için almış olduğum malzemeler H and M poşetinde. Hepsini açıp size göstereceğim. Hadi başlayalım. Bu arada poşetimize bakmadan önce hemen bir şey hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. İşte şu var ya. Bunu hatırladınız mı? Onun ismi Snuggle Babe. Yani LOL konfeti bebeklerin en özel bebeklerinden ki ikinci wave, yani ikinci dalga konfeti popların üzerini süsleyen bebek olarak onu seçmişler. Ne alaka değil mi? Birinci seride bana çıkan bebeği ikinci serinin kapak kızı yapmışlar ve bu anlamda benim için çok özel bebekler arasında yerini almış bulunmakta. Şimdi neyse, ben en son söyleyeceğim. Başta söylerim arkadaşlarım. Yine aynı hata yapacaktım. Onlarla ilgili bir şey söyleyecektim. Söylemiyorum ve H and M poşetimi hemen şöyle uzanıp alıyorum. Ve içinden çıkanları size tek tek gösteriyorum. Evet, poşeti dökecektim ama arkadaşlarım dökemem çünkü içinde kırılacak bir şey var. O yüzden şöyle elimi daldıracağım. Elime ilk gelen şeyi size göstereceğim. Evet, bakalım neymiş? İlk olarak bir ruj çıktı. Kıpkırmızı, simli, muhteşem güzel bir lip glossmuş bu arkadaşlarım. Sizce bu ruju Barbie'ye mi aldım? Yoksa lol bebeklerime mi aldım? Hayır arkadaşlar, bilemediniz. Tabii böyle diyenleriniz varsa ama eminim hepiniz bilmişsinizdir. Ben şu anda kendi kendime saçmalıyorum. Bunu ben ne için almış olabilirim? Tabii ki slime yapımında kullanmak için. Evet, slime yapımında kullanacağım. Bunun için ayrı bir video gelecek arkadaşlarım. Hadi bakalım devam edelim. Başka ne varmış burada? Elime bir şey geldi. Oltaya attım denize. Oh, size göstermeden yere düşürdüm. Ve işte karşınızda muhteşem güzel şık bir bavul. Sizce bu kime? Hadi bakalım tahminleri alayım. Tabii ki bize, tabii ki bize. Karina'cığım beğendin mi? Evet, onun ismi Karina'ydı değil mi arkadaşım? Bu esmer Karina, bir de bunun sarışını falan var. Biliyorsunuz siz artık Karina'yı tanıyorsunuz değil mi arkadaşlarım? Benim kilolu bebeklerimin ismi Karina'dır. Yani şu Karina Garcia'dan geliyor açıkçası. Biliyorsunuz arkadaşlarım hikaye. Evet, bu bavulu ben Barbie bebeklerim için aldım ve muhteşem güzel. Biraz sonra inceleyeceğiz ama bir parçamız daha var. Yani Barbie bebeklerim için bir parça daha var. Diğeri de lol bebeklerimin. Ama bunu siz tahmin edeceksiniz.
Ve işte ikinci Barbie bebeklerim için almış olduğum aksesuar da bu arkadaşlarım. Bu da yine bir sırt çantası. Diğeri bavul, valiz, işte her neyse seyahat çantası. Diğeri de sırt çantası. Her ikisini de seyahate giderken içlerine cici kıyafetlerini dolduracaklar. Şuraya pasaportlarını, biletlerini, cüzdanlarını, telefonlarını, yani ıvır zıvırlarını koyacaklar. Bunda var mı öyle bir göz bakalım? Yokmuş. Ama bunda var. İkisi birbirinden güzel. Hangisi hangi bebeğimin olacak ona biraz sonra karar vereceğiz ama hemen lol bebeklerim için almış olduğum, yani son parça zaten, başka yok arkadaşlar. Hemen onu da göstereyim. Buna ben bayıldım. Görür görmez dedim ki evet tamam, aradım buldum. Bunu böyle göstermek istiyorum. Açıyorum. Açıyorum poşetimi. İşte arkadaşlarım, muhteşem güzel değil mi? Sizce ne bu? Lol bebek standı. Evet bildiniz ama bu haliyle kalmayacak. Ben bunu süsleyeceğim. Her bir karesini bebeğime uygun bir hale getireceğim. Her bir odacığı boyayacağım. Muhteşem güzel bir hale getireceğim. Bebeğimiz glittersa orayı simleyeceğim. Bebeğimiz pearlse orayı pearl yapacağım. İnci görünümü vereceğim. Bebeğimiz sporsa oraya spor havası vereceğim arkadaşlarım. Ama ne zaman? Birkaç video sonra arkadaşlarım. Hemen diyemiyorum çünkü biraz e, malzeme eksikliğim var. Onları tamamladıktan sonra sizler için muhteşem güzel bir lol bebek. Hem size fikir vermek istedim. Bunu biz kartondan da yapabiliriz. Kırtasiyede satılan mukavvadan da yapabiliriz. Kontraplak dediğimiz şu ince tahtalardan da yapabiliriz. Onlardan her yerde var arkadaşlarım. Bulmanız çok kolay. Eğer isterseniz bunun devamını ben size yapabilirim. Ölçü de verebilirim. Ama öncelikle bunu bir boyayalım. Duvarımızı asalım. Bir görelim. Güzel olacaksa devam ederiz arkadaşlarım. Evet bu da böyle. Çok şık değil. İsterseniz hemen deneyelim mi? Ne dersiniz? Hadi bakalım Snuggle Babe. İlk olarak senin yer almanı istiyorum. Çünkü sen anladığım kadarıyla çok özel bir bebeksin. Çok güzel. Devam edelim. Sleeping Baby'ye sığacak mısın buraya? O sığamadı. Wow, sorunumuz var. Sorunumuz çok büyük arkadaşlar. O zaman Lil Sister'ı. Tamam. Her yere lol bebekler sığamıyor. O zaman Lil Sister'larımızın olur. Ya da otururlar. Ne dersiniz? Sanırım sığmayacaksınız ya. Oturtturacağız biz. Evet arkadaşlarım. İşte şu şekilde oturtturacağız. İşte böyle evet. Oturunca oluyormuş arkadaşlar. Otursunlar değil mi? Evet, ayakta kalmasınlar. Bazıları ayakta kalmış olsun, bazıları otursun. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, bunları arkaya alalım. Ve biz şu valizlerimizi, bavullarımızı, yani seyahat çantalarını Barbie'lerimizle bir paylaştıralım. Hangisi hangisinin olacak? Gelin kızlar. Arkadaşlar şarjım bitiyor. Her an şarjım bitebilir. Videom yarıda kalabilir. Bunun için çok heyecanlıyım. Hadi bakalım aramızda anlaşacağız. Hiç yazı tur atmaya gerek yok. Şimdi bu çanta, evet kullanışı güzel bir çanta. Hem de rugan, çok havalı. Ama bu da muhteşem güzel. Hem anahtarlık olarak kullanabiliyoruz. Hem bozuk para cüzdanı olarak kullanabiliyoruz. Ama ben bunları bar bebeklerim için seyahat çantası olarak aldım. Hemen şu etiketlerimi çıkartalım. Şimdi bunların içine elbiselerini falan yerleştirmek istiyorum. Bakın içi de ne kadar genişmiş. Bence Karinacığım bu senin için çok ideal. Hem biraz daha büyük gibi, yani daha kullanışlı. Ayakkabılarını, kişisel bakım malzemelerini ve kıyafetlerini rahatlıkla sığdırabilirsin. Yoksa bu Barbie'nin mi olsun?
Ben bunu sana uygun buldum, bilmiyorum arkadaşlarımız ne derler. Ben şimdilik bu videoda bunu sana vereceğim. Evet, tam tahmin ettiğim gibi arkadaşlar şarjım bitti. Yaklaşık yarım saat bekledim, şarj ettim. Bakalım ne kadar gidecek bu şarj, bakalım beni ne kadar idare edecek. Evet, nerede kalmıştık? Bebeklerim arasında çanta paylaşımı yapıyorduk değil mi arkadaşlarım? Şimdi Barbie'cim, sen açık tenli olduğu için senin için bu sırt çantasını uygun görmüştüm. Tabii yine karar arkadaşlarımızın. Karina'ya da pudra renkli bavulu vermiştim. Hadi şimdi eşyalarımızı yerleştirelim. Ya da önce şöyle bir takalım mı, bir prova yapalım mı? Bakalım taşıyabilecek misiniz? Evet Karina'cığım ya, gerçekten çok doğru bir seçim oldu. Ne dersiniz arkadaşlar? Sanki bavul gibi durmuyor arkadaşlar. Bir aralar çok modaydı bu. Kendimizden büyük, yani bedenimizin yarısını kaplayan çanta kolumuza asmak çok modaydı. Benim hiç olmadı. Ben o modaya hiç uymadım arkadaşlar. Bu Karina'ya çok yakıştı. Hadi Barbie'cim sıra sende. Sırt çantasını takabilecek misin? Hemen bunun da etiketini kopartalım. Çok heyecanlıyım. Şuna bayılıyorum arkadaşlar. Bizim kullanımımız için de çok uygun değil mi? Bozuk para cüzdan olarak bence muhteşem güzel minnacık bir cüzdan. Ama bu Barbie'nin seyahat sırt çantası. Tak Barbie'cim tak tak, bak nasıl da uyumlu. Bak bak nasıl da seçermişim. Barbie'cim memnun musun bu seçimden? Hmm, evet, çok doğru bir seçim yaptığımı söylüyor Barbie de. Tamam, teşekkür ederim ve ve işte arkadaşlar muhteşem güzel olmadı mı? Ne dersiniz? Barbie'ye yakıştı. Hiç de eğreti durmadı değil mi? Tam bir e, bavulmuş. Evet, ama sırt çantası olarak kullanılan, taşıması kolay olsun diye sırtımıza takılan bir bavulmuş, öyle diyelim. Çünkü bu kadar büyük bir sırt çantası olmaz herhalde değil mi? Ya da var mıdır, ne dersiniz? Kızlar tatile çıkıyor ve tatil çantalarını birlikte hazırlayacağız. Ay çok merak ettim, yanınıza neler götüreceksiniz? Hadi gelin hep birlikte bakalım arkadaşlar. Oo, bunların hepsi bu çantalara sığacak mı kızlar? Karinacığım sen de az kokoş değil misin yani? Barbie'ninkilere bakın. Oo, karışmış burası. Barbie'cim bunlar sana olmaz ki. Pardon arkadaşlar, hemen değiştiriyorum. Bunlar Barbie'nin, bunlar Karina'nın ve şunlar da ortak malzemelerimiz. Hangisinin çantasına sığarsa ona yerleştireceğiz. Kıyafetleriniz, evet kıyafetlerimiz de burada. Hadi bakalım, şimdi kameramı sabitliyorum ve bebeklerimin eşyalarını valizlerine yerleştiriyorum. Evet kızlar, harika görünüyorsunuz. Hadi bakalım eşyalarınızı yerleştirelim. Önce Karina'dan mı başlasak? Gel bakalım. Şunu çıkartamıyor muyuz? Ya da bu anahtarla bebeğimizin kemerine, ya da bakın şöyle yaparız. Hiç kimse bizim çantamızı açamaz. Evet, muhteşem güzel. Bunu çıkarmayacağım. Ya da bebeğimizin kemerine, eline falan bağlarız. Gayet güzel, kullanışlı, harika bir çanta. Bir dakika Karinacığım, bunların hepsi buraya sığacak mı? Bir kere tam burada üç çift ayakkabı var. Fazla değil mi tatlım? Bir çift ayağımda var. dört çift. Bence bu kısa seyahat için dört çift ayakkabı çok fazla. Ayağındakiler spor bir ayakkabı, o yüzden hangisini çıkarırsam. Gerçi hepsi de kıyafetlerine çok uyumlu. Bu bu şekilde gözlük ve kolyenle uyumlu. Dolayısıyla bu elbiseyle kullanabilirsin. Tamam, bunlar kalıyor. Sarı da bu elbiseyle, sarı pabuçlar. Evet, siyah pabuçlar elemiş olduk. Peki kolye ve çanta için ne diyorsun? İki tane kolye, tamam, bunlar olsun, tamam. Evet hadi bakalım. Önce en dibe ayakkabılarımızı yerleştirelim. Hemen karşısına bir ayakkabı daha. Gözlüklerimiz ve kolyemiz. Sen de az kokoş değil misin yani Karinacığım? Zevkine hayran kaldım. Bunları da atalım. Şu çanta ve kolye bir duruversin. Saatini de bence bileğine tak. Onu da çantaya dahil etmemiş olalım. Ütü. Vay. Ütü de neyin nesi Karina. Hay Allah ya.
Ütüsüz gidemiyor musun? Ütü şimdi ağırlık yapacak. Ha, çok minik diyorsun ve hafif. Portatif. Seyahat boyu. Tamam. Karina'yı anlatamam size arkadaşlar. Karina çok titiz bir karakter. Her kıyafeti jilet gibi ütülü olsun ister. Kıyafetlerimizi de katlayalım. En dibe şu spor elbisemizi bir koyalım. Karina'cığım kıyafetlerine bayıldım. Renkler çok güzel. Saçımla da uyumlu. Muhteşemmiş. Çok zevkli olduğunu zaten biliyordum ama bu kadar tahmin etmiyordum Karina. Beni çok şaşırttın. Zevkine hayran kaldım. Şu iplerini şöyle atalım. Güzelce elbisemizi katlayalım. Hiç zarar görmesin ama sen nasılsa ütü almışsın. Orada artık ütüleyiverirsin. Bu da tamam. Karinacığım sanki buraya çok fazla bir şey sığdıramayız. Bu ne? Ha, bu benim sana dikmiş olduğum yelek. Arkadaşlar bakın. Dikişi modern. Çok tatlı bir yelekti bu. Videosunu izlediniz mi? İzlemediyseniz kanalımda bulabilirsiniz ya da tekrar izlemek istiyoruz. Farklı modellerini yap diyorsanız bunu da yorumlara yazın. Barbie bebeklerimiz için dikişsiz, kolay, tasarımı kolay. Bakın bu yuvarlak. Tabaktan çıkarmıştık bunun kalıbını. Arkasına doğru şöyle kıvırmıştık. İki yerden de delik açtık. Buradan kollarını sokuyor bebeğimiz. İşte şöyle. Hadi hemen deneyelim mi Karina? Arkadaşlarımıza anlatana kadar gösterelim. İşte böyle bir yelekti. Bir de bunun kemeri vardı Karinacığım. Oo, onu almayı unutmuşsun. Kemer olarak ne kullanacaksın? Bir de bunun kemeri vardı sanki Karinacığım değil mi? Ama onu unutmuşsun. Evet, pembe bir de kemeri vardı. Çok şık değil mi arkadaşlar? Ve yeleğimizi çift taraflı kullanabiliyoruz. İstersek açık gri, istersek koyu gri. Evet Karinacığım zaten valizinde yer kalmadı. Bu üzerinde kalsın mı? Şu anda hava serin zaten. Gideceğin yer neresi? Ha, İtalya. İtalya ile aynı kuşakta sayılırız. Orada da havalar böyledir. O yüzden hiç de sorun olmaz. Bence yolculuğa böyle çıkabilirsin. Hatta çantanı ve kolyeni de alamayacağız. Çünkü burada Barbie ile birlikte paylaşacağınız ortak malzemeleriniz var. Evet, yüz maskesi kimin olsun? Barbie'nin mi? Tamam, o Barbie'ye kalabilir. Wow. Bana Toy Box'tan çıkan ayna ve tarak senin olsun. Diğer tarağımız da Barbie'nin olsun. Hadi bakalım bunu da koyalım. Aslında sana bir makyaj çantası hazırlamak lazım. Ayakkabıları bu şekilde koyduk, hiç içmesin. Onlar için birer minik ayakkabı torbası yapmamız lazım. Of, çok işimiz var Karinacığım. Kulaklık sende kalsın, uçakta dinlersin değil mi? Bunu bence yanına mı alacaksın? Yanına mı almalısın? Ha tamam, valizini zaten yanına alacaksın. Tamam. Bunu da böyle koymuş olalım. Şöyle zedelenmesin. Süper. Telefonu zaten cebinde, tamam. O zaman valizimizin ağzını kapatıyorum. Hay Allah, genç kızlar valizlerini nasıl kapatırlar biliyor musun? Senin bunun üzerine oturman gerekiyor ki sen oturacaksın böyle. Hadi Karinacığım sen bastır. Otur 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 otur. Ben de fermuarımız... Evet. Oh. Artık seyahat dönüşünde ne yaparsın bilmiyorum. Ben kapattım. Seni böyle yolcu ederim. Hay Allah, kolyeyi ve çantayı da istersen yanına al. Evet, elinde kalsın. İşte böyle. Saatimizi de takacaktık değil mi? Evet Karinacığım, seyahat hazır. Al bakalım çantanı da. İtalya yolcusun. Aa, uçağın kalkmasına iki saat kalmış. Evet, hazırız ama. Yetişirsin. Hadi güle güle. Evet Barbie'cim, sıra sende. Hadi gel bakalım. Önce aksesuarlarımızdan başlayalım. Aksesuarlarımızı şuraya koyalım. Senin çantan gerçekten çok kullanışlı, bayıldım. Buraya ayakkabı sığdıramayız. Buraya gözlüğümüzü koyalım. Hemen elini attığın zaman, belki indiğin zaman güneş olacak. Pardon, sen nereye gidiyorsun sormayı unuttum. İngiltere. Muhteşem. Biz de eğer bir milyon abone olursak Buse ile birlikte karar verdik bir önceki videomuzda. Biz bir milyon abone olduğumuz zaman İtalya'ya gideceğiz arkadaşlarım. Sizler için vlog çekeceğiz. Hemen gideceğiz. Aynı gün geri döneceğiz. Kolyemizi de koyalım. Oo, sığdıramadım mı? Sığdı, tamam.
Tarağımızı buraya koysak? Tamam, çünkü yer var daha. Aa, okuma kitabı. Hemen buradan okursun. Valizin yanına alacaksın değil mi? Zaten küçük bir valiz. Bagaja verme. Günlüğünü de buraya koydum. Lütfen günlüğünü de yazmayı unutma. Tamam. Burası bitti. Üç çift ayakkabıya sence gerek var mı? Kaç gün kalacaksın? Bir gün mü? Ha, belki uzayabilir. Tamam. Uzayabilir. Her ihtimale karşılık tamam. Gayet güzel. Ha, bunu o yüzden alıyorsun. Her akşam yüz maskesi yaparsın öyle mi? Ay bilmiyorum da yani zararlı değil mi her akşam yüz maskesi yapmak? Tamam, hadi bakalım. Ayakkabılarını ve aksesuarlarını da yerleştirmiş olalım. Bunları en dibe yerleştireceğim, haberin olsun. Yüz maskesini en üste koymuş olalım. Evet, çantamızın en dibine pabuçlarımızı koyarak başlıyorum. Tamam. Çantamızı koydum. Şu çantayı eline mi alsan acaba? Tamam. Elinde bir şey yok çünkü. Maske en son koyacağız dedik. Bu nedir Barbie'cim? Acaba bunu üzerine mi giysen? Neyse, yer kalırsa zaten belki uçaktan inersin, terlemiş olursun. Hemen üzerine alıverirsin. Bu bir kalsın burada. Arkadaşlar bu deri ceketi de ben dikmiştim. Hatırlıyor musunuz canlarım? Bunun videosunu kanalımda bulabilirsiniz. Ay atletim de çok güzelmiş. Bunları da yapmıştım arkadaşlarım. Bunların videosunu kanalımda bulabilirsiniz. Barbie bebeklerime kendin yap kıyafet isimli videom bu herhalde. Valizine koyduğum ilk giysin yedek bir çamaşır takımı. O pijamaların da çok şıkmış. Bir pijama. Bu bir pijama altı. Bu da bir pijama üstü. Cızıklı cızıklı. Çubuklu pijaması varmış Barbie'ciğimin. Söylememe gerek yok herhalde arkadaşlar. Bunları da ben dikmiştim. Vay Barbie'cim, çantan doldu desem üzülür müsün? Bunları alamayacaksın. Hayır olamaz. Pijamayla ve çamaşırla mı dolaşacağım? Hayır olamaz. Bunları almak zorundayız Gül ablacığım. İstersen üzerime kat kat giydir ama bunlarsız olmaz. Tamam tamam bakalım. Biraz sıkıştıracağız. Sen de Karina gibi üzerine çıkarsın. Bastırırsın. Kapatabilirsek ne ala. Bunlar seninle birlikte gelebilir. Hadi bunları üste koyalım. Şurada çok nazik bir elbisemiz var. Onu zedelemeden güzelce yerleştirmiş olalım. Tamam, süper. Ama kesinlikle ceketine yer kalmayacak. Onu üzerine giyeceksin. Üzerine giy, bir şey olmaz. Uçakta ön koltuğa asıverirsin. Ha, yasak mı? Özür dilerim, tamam. O zaman dizlerinin üzerinde durur. Yani çare çok, bahane yok yani. Aa bir dakika bir dakika, ne unuttuk? Maskemizi unuttuk. Maskemizi de şöyle bak şuraya koyuverdim. Fermuarı açar açmaz o çıkacak karşına, korkma sakın. Çantayı yanına alacaktın zaten. Ve ceketi de giyecektin. Hadi gel ceketimizi de giyelim. Valizde yer kalmayınca yapacak bir şey yok. Üzerimize giyeceğiz. Elimize tutacağız. Deri ceketin de pek şıkmış yani şekerim. Bulsam ben de alıp giymek isterim. Evet işte böyle. Ceketin gerçekten çok yakıştı sana. Çok havalısın. Demek İngiltere ha? Neyse belki bir gün biz de gideriz. Şu el çantanı da al eline. Süper, harikasın. Hadi bakalım sırt çantanı bir tak da bir görelim. İşte olayın bütün sorumlusu bunlar arkadaşlar. Arkadaki Shopkins'ler. Onlar World Vacation serisinden Shopkins'ler. Barbie bebeklerim onları vitrinde görmüş, tatile çıkma kararı almış. Onların her biri bir ülkeyi temsil ediyor. Bakın burada bir Alman elbisesi var. Hemen yanında bir İspanyol ayakkabısı. Hemen yukarıda İngiltere'nin çay fincanı ve çaydanlığı. İşte şurada bakın İspanyolların gitarı. Ve en üstte de bir şefimiz var. Diğerleri İtalyan dondurması, İtalyan gondolu. Muhteşem güzel bir set arkadaşlarım. Shopkins'lerin bu serisine bayılıyorum. World Vacation. Muhteşem güzel arkadaşlarım. Neyse konumuz onlar değildi değil mi? Ne yapıyoruz? Barbie'nin çantasının nasıl göründüğüne bakıyoruz değil mi? Muhteşem olmuşsun Barbie'cim. Mükemmelsin. Seyahate çıkmaya hazırsın. Eğer vaktin varsa seyahatini bence uzatmalısın. Çünkü çantanda sana üç dört gün yetecek kadar eşya var. Ya zaten yüz masken yanında olduktan sonra senin başka bir şeye ihtiyacın olmaz değil mi? Seni kokoş bakımlı bebek seni. Çok beğeniyorum arkadaşlar. Barbie bebek bizim biliyorsunuz gözdemiz değil mi? Hadi şimdi Karina'yı görelim.
Ay geldim geldim. İlk defa bir seyahate erkenden hazırlandım Gül ablacığım. Senin sayende teşekkür ederim. Tatil çantamı sen yerleştirdiğin için bana vakit kaldı. Hazırlandım. Çok çabuk çıktım işte. İlk defa havaalanına erken gideceğim. Oh, free shop'ta birazcık dolaşacağım. Kendime bir bitki çayı ve bir tiramisu ısmarlayacağım. Oo, çok güzel olacak. Seyahate çıkmaya bayılıyorum. Tatile gideceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz kızların keyfi gayet yerinde. Bavulları da onlara çok yakıştı. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlarım? Benim bugünkü H and M alışverişimi beğendiniz mi? İşte bir slime malzemesi. İşte lol bebeklerim için bir stand ve Barbie bebeklerim için iki tane valiz almış oldum. Ve içine yerleştirdik ve bebeklerimi tatile hazırladım. Şimdi veda zamanı. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videolarımı beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın. Ay ben geri geldim. Gül ablacığım bir şey söylemeyi unuttun. Anket butonu ve şu lol bebeklerin standını ne zaman yapacaksın, nasıl yapacaksın? Ve dikkat ettim ki arkadaşlarımıza bu videoda çok az soru sordun. Karinacığım çok dikkatlisin. Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Karina hatırlattı, geri geldim canlarım. Tekrar merhaba. İşte şuradaki i butonuna tıklayarak benim bu H and M alışverişimden en beğendiğiniz parçaların hepsini liste olarak yazmış olacağım. En beğendiğiniz hangisiyse oylarınızı kullanın, kararınızı verin canlarım. Lol bebeklerim için almış olduğum stand mı? Yoksa slime için almış olduğum bu kıpkırmızı ışıl ışıl ruj mu? Evet, bundan çok güzel bir slime yapacağım arkadaşlarım. Hemen çok yakında bekleyin. Eğer videolarımı kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olun ve videolarımı mutlaka beğenin. Yeri gelmişken söyleyeyim. Hala videoma like atmadınız mı? Hadi bakalım bir like'ınızı alırım canlarım. Evet, devam ediyoruz. Yoksa sizin favoriniz Barbie bebeklerimin seyahat çantaları mı? Yoksa günlükte kullanabilecekleri çantalar mı? Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, hepinizi aşağıda yorumlarda görmek istiyorum. Yorumlarınızı, eleştirilerinizi, önerilerinizi tartışalım, konuşalım, söyleşelim canlarım. Ve oy butonuna da oylarınızı kullanmayı unutmayın. Ve işte asıl soru. LOL bebeklerimin standı hakkında bir öneride bulunun bana. Ne yapayım? Nasıl süsleyeyim, nasıl boyayayım, nasıl bir dizayn yapayım ve hangi bebeklerimi kullanayım? Hoşçakalın. Hepinize Allah'a emanet olun. Dönüşte görüşürüz. İyi tatiller Karinacığım. Barbie de kala kaldı böyle. Barbie'cim senin uçağın nerede? Ne zaman kalkıyor? He, ilk kez İngiltere'ye gideceksin. Çok heyecanlısın. Böyle şaşkına döndün. Peki. Hiçbir şey olmaz. Hadi bakalım. Sen de güle güle uç. Seyahatin güzel geçsin. Kuş gibi git. Kuş gibi gel. Hadi bakalım. Bay bay. Sana da iyi yolculuklar Barbie'cim. Güle güle.